Annenin adını hatırlıyor musun? Evet, anne. Yoksulluk, eksiklik, sefalet, açlık, susuzluk, çocuk olamamak ve daha birçoğuyla baş etmeye çalışan milyarlarca insan var içine sığamadığımız dünyada. Elimizdekileri yettiremediğimiz, elimizdekilerle yetinemediğimiz, azla yaşamayı öğrenemediğimiz ve her gün, her gün daha fazla hükmetmeye çalıştığımız dünyayı bir kesim huzur ve refah içinde yaşasın diye küçücük bedenlere dar ediyoruz. Ben bir insan olarak insanoğlundan çok korkuyorum. Ama hep deriz ya, dünya dönüyorsa yüzü gülen küçük bir çocuk hatırına dönüyor. Sormadan edemiyorum. Acaba o gülüşlerin hakkını verebiliyor muyuz biz?